Herkese yeni bir Tourist Bus Simulator bölümünden selamlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir Tourist Bus Simulator videosuna hoş geldiniz. Bilin bakalım başıma ne geldi. Yani bunu sizinle paylaşmazsam belki de çatlardım. Anasını satayım. Farming'de başımıza gelenlerin hepsi geldi yani, onu söyleyeyim. Save'imiz patladı. Yeni bir araca geçtik vesaire. Şöyle dışarıdan göstereyim. Daha net anlayacaksınız. Lions'un normal C değil, normalini aldık. İdare eder. Sanırım onu aldık yani. Ben de o olduğunu düşünüyorum. Limana geldik, aracımızı aldık ve gidiyoruz şimdi. Save'imiz patladı maalesef. Şimdi yeniden başladık ama olsun. Bizi yıldırmaz bu. Bizi yıldırmayan şey güçlendirir biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden oyunumuza, kariyerimize, her şeyimize devam. Kaldığımız yerden. Dışarıda ezan okunuyor. Çok fazla sesi geliyor mu bilmiyorum ama olsun. Şimdi nelerden bahsedeceğim? Seriye gerçekten çok değer veriyorsunuz. Eyvallah. Çok sağ olun arkadaşlar. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Burada tümsek yokmuş gibi bir şey lan. Yavaşlamaya bile gerek yok. Sadece yaya geçidi var. Şuradaki dönemece dikkat edeceğiz. Oyunun başına dönmek bizi eksiye mi götürür? Hayır. Eksiye götürmez. Aksine daha bir profesyonel olduğumuz için daha güzel çalışmalar yapacağımızı düşünüyorum ben açıkçası. Güzel döndük bu arada. Bundan sonra duracağım abi. Böyle sağa sola bakacağım. Mesela şu abimizin geçmesine izin vereceğim önce. Çünkü dönüşler sıkıntılı abi. Otobüste hiç risk atmayacağım. Yani dönemeçlerde duracağım. Sonuçta otobüs kullanıyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Dönemeçlerde dururum. Yol verirse geçerim. Yoksa dururum vesaire vesaire işte. Her şeyi kuralına göre yapacağız. Daha doğrusu elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Mesela sağıma bakıyorum. Solda boş. Yola çıkabilirim. Mesela geçen ilk başladığımızda oradaki tabelayı da hani Huni'yi de götürdük. Yolun kenarındaki. Bu sefer götürmedik. Bu sefer iyi. SnowRunner oynayacağız arkadaşlar, biliyorsunuz mod desteği geldi. Onu da söyleyeyim, buradan duyurusunu da yapmış olayım. Çok güzel traktör modları geldi. Çok seveceksiniz bu arada. Onu da oynayacağız yani sizlerle beraber. Hep beraber. Başka da duyurmak istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Aklıma geldikçe söylemeye çalışacağım sizlere. Aslında videoya girmeden önce çok şey biriktirmiş oluyorum ben. Ama videoya girince hepsini unutuyorum maalesef. Hatırladıkça sizlere söyleyeceğiz artık.
Otobüs olayı zaten ayrı bir keyifli. Yani anlatmaya gerek yok onu. Daha bir profesyonelleştik. Daha bir ustalaştık otobüs olayında. Bu tarz işte... Bu arada videonun kalitesini ayarlamayı gene unuttum. Bozmayacağım hiç. Zaten sizler de çok fazla şikayetçi değilsiniz. 720 piksel de olsa küçük ekranda izleyenler için bir sorun olmayacaktır. Aslında büyük ekranda bile izlesen sorun olmaz da. Almayı unuttum ya. 3 dakika olmuş ama başlatmak da istemiyorum abi. Bu videoyu da böyle atayım da. Ay ay. Artık kayıt tuşunu oraya bir yere mi koyarım? Bir yere duyuru yazmam lazım benim ya. Normal yayın yaparken 1080 piksel yapıyoruz. Ama 720p yapıyoruz. Yayından çıkınca da kalite ayarını 720p'de unutmuş oluyorum. O yüzden şey yapamıyorum pek. Hani düzeltme fırsatım olmuyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu videoda 720 piksel olsun. Evet, zaten çok fazla bir şey değişmiyor arkadaşlar. YouTube zaten kaliteyi her türlü bozuyor. Otobüsümüzü şöyle bırakalım abi. Hatta içeri mi koyalım? İçeri koymayalım be. Şöyle dışarıda dursun abi. Biraz geri alalım. Evet, şöyle kapıları falan otomatik yaptım. Biraz daha kolay oynuyorum bu seride. Kendim kapatabilirim inşallah bunu buradan. Yok, kapatamıyorum. Neyse, onları ayarlarım belki daha sonra. Birazcık kolay olsun diye o şekilde ayarladım. Yani çok fazla uğraşmama gerek kalmadı. Şimdi ofisimize geldik. Fax makinesine git ve ilk görevini al. Her zamanki gibi <clears throat> ilk görevleri yapıyor. Yeni görev diyelim. Şurada ne varmış? Aldık. Buna gideceğiz. O güne, o tarihe gideceğiz vesaire. Sonra işimize çıkacağız abi. Bu iş bu şekilde. Keyifli mi? Keyifli abi. Şimdi yalana gerek yok. Biner binmez motorun çalışması falan gayet kolay olmuş. Artık çıkarsın herhalde buradan da. Ha, çıkarız çıkarız, her türlü çıkarız. Kamerayı düzeltir misin dostum? Teşekkürler, sağ ol. İlk durağımıza doğru yola gidiyoruz. Buyur abi, sen geç. O bize yol verdi.
Otobüs olayını sevdik. Şu görevleri, ilk görevleri bitirip ardından başka bir araç falan alacağım tabii ki ben. Haberiniz olsun. Böyle kalmayacak yani. Büyük bir otobüsüz ha. Yani aslında keşke ilk başta bunu alsaydım. Bu biraz daha güzelmiş. Ya da aynısı mı ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum ki abi ya. Garip bir olay var. Çözemedim. Neyse. Klimayı falan otomatik kendisi ayarlıyor. Çok fazla karışmıyorum ben şeye. Sadece şoförlüğünü yapıyorum. O biraz daha güzel açıkçası. Güzel abi güzel. 10 numara. Otobüs kullandığımı anlıyorum mesela şu an. Durağa geldim. Otomatik kendisi mi açacak kapıları? Evet, kendisi açtı. Güzel. Böyle daha kolaymış mesela. Hiç. Abi.
Servus.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Bayağı da bir yolcu aldık. Buradan yolumuza devam. Kornamız güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Kaptan modunda devam ediyoruz. Aslında bir gün şey yapasım var. Canlı yayında böyle güzel bir şey, gömlek, tamam mı? Gözlük, böyle damla gözlüklerden. Kravat. <laughs> Roleplay yaparak. Güzel olmaz mı ya? Çok tatlı olur ha. Böyle gerçek otobüs pilotu, aman pilotu diyorum bak. Pilot kadar değerliler çünkü. Gerçek otobüs şoförü gibi yollara düşsek be. Amcacığım biraz bekleteceğim. Yolun ortasına atlamış oldum ama. Allah belanı versin yani, ne diyeyim ki. Ya basamadım mı freni? Yavaş geliyordun. İlla duracaksın, sağına soluna bakacaksın ha. Oyun senden bunu istiyor. Yapay zekası insanı çıldırtır abi. Onu söyleyeyim kesinlikle. Hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum abi. Kat'i suretle. En son bunu söyledim bu arada. Yani bu oyun tamam, eyvallah. İlk oyun olduğu için bu şekilde hatalar olması normal. O konuda da hemfikiriz. Ama böyle hatalar olunca insanın canı sıkılmıyor değil ya. Bazen otobüs olduğumu unutuyorum, yardırıyorum. O sıra siz beni uyarın. Otobüs bölümü burası. Otobüs. Konuşmam bile değişti yani şu otobüse geçince var ya. Garip duygular. Havaalanı yolcuları. Burası havaalanı.
Dayı benim şeridimi atlayacakmış gibi geliyordu da neyse. Hallettik. Ama gerçekten şunu söylüyorum. Yani katli gönülden söylüyorum bunu. Otobüste olduğunu adama hissettiriyor abi. 2, 2, 4. Yani oraya dolanmaya gerek yok mesela. Dışarıdan dolan diyor. Ben içeriden girerim 2 dakika oraya, ne var ki? Boşa dolanmış olacağız yani. Bu da su yakmıyor yani. Peronumuza girelim. Ablalarımız sağda. Niye sadece ablalar dediysem bu arada. Neyse. Selamun aleyküm. Yolcu var dediler, geldik. Buyurun buyurun buyurun.
Hello there.
Hello.
Hola.
Hola. ¿Cómo estás? Hola.
Hallo.
Spasiba. Şema, Vita, iyi akşamlar.
Hello there.
Tamam mı? Binen inen yok mu abi? Güzel, böyle devam yolumuza. Muhtemelen buradan çıkacağız. Acaba yol bizi nereye götürecek onu da bilmediğim için şimdi pek bir şey de diyemiyorum. Bu yoksa buralar bildiğimiz yerler abi. Burası otobüslerin dönmesi için yapılmış yuvarlak bir göbek. Temsili göbek aslında, hiçbir şey koymamışlar duvar falan. Bu bizi ana yola çıkarıyor. Bir şeyler yapıyor. Güzergahımız burası herhalde. En son gene havaalanına geleceğiz diye düşünüyorum. Ben gelen giden yoktur inşallah. Keşke otobüs trafiği olsaydı değil mi? İnsanın gözü bir aramıyor değil açıkçası. Ama yok. Yani buralarda mesela peronlarda otobüs trafiği olsa, çıkan otobüsü beklesek. Giren varsa gireni beklesek. Değil mi? Sağdan soldan gelen var mı baksak. Otobüsü nasıl manevra yapıyorlar görsek, ona göre öğrensek vesaire. Ha bak şöyle yapabiliriz diye desek mesela. Bunlar hep baba Ar-Ge. Anlatabiliyor muyum? Biz boşuna dolanıyoruz gibime geliyor. Bu oyunda yani Turist Bus'ta navigasyonu pek yapamamışlar gibi geliyor bana. Bilmiyorum Fernbus'ta nasıl. Onu da deneyeceğim yakın bir zamanda inşallah. Baktım o çok daha güzel. Direkt ona geçeriz. Bununla devam etmeyiz. Ama bunda da farklı otobüsleri denemek istiyorum yani. Bundaki otobüsleri de çöpe atmak istemiyorum bir yandan. Hem içeriğimiz olmuş olur. Hem de yeni yeni otobüsler tanımış oluruz. Sadece MAN'la kalmak istemiyorum. Mesela Mercedes varsa Mercedes denemek istiyorum. İşte farklı markalar varsa onları denemek istiyorum. Ama Bu arada bayram günü çekiyorum ben. Siz bunu izlediğinizde muhtemelen bayramın ikinci günü olacak. Bayramınız mübarek olsun. Discord adresimize gelenlerle zaten önceden bayramlaştık. Siz de gelmediyseniz Discord'umuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hem videolardan hem canlı yayınlardan hem de bu tarz işte bayramlaşma muhabbetlerinden mahrum kalmıyorsunuz. Buyurun sizler de gelin aramıza. Yerinizi alın. Çünkü gerçekten kıymetli bir ortam var. İnsanlar birbirlerine yardım ediyor. Zaten Discord'u açarken ki amacım oydu. İnsanlar birbirlerine yardım etsin. Kavga dövüş olmasın vesaire. Çok şükür başardık. İnsanlar ufak ufak sohbet muhabbet ediyorlar. Siz de buyurun gelin yani Discord'daki yerinizi alın. Hem ben de geliyorum arada sırada sohbet muhabbet ediyoruz. Yaşı küçük kardeşlerimiz var, yaşı büyük abilerimiz var. Güzel güzel oyunlar oynanıyor yani. Ben pek zamanım olmuyor biliyorsunuz. Ben her zaman oyun oynayamıyorum yayın dışında vesaire. Ama fırsat buldukça da muhabbete geliyorum yani. Buyurun siz de gelin sohbet muhabbet edelim. Aman çarpmayalım da. Geçeriz biz abi, sıra bizdeydi. Bak gelip bana çarparsan dilini koparırım senin. Buralarda yavaşlayalım hep. Beyaz araba atlar mı? Atladı. Ama bekleyecek abi. Kocaman otobüsüm ben ya. Ben nasıl frene basayım? Ne kadar güzelmişsin sen öyle. Bir duralım. İnenler insin. Eski serilerde durakta duruyorum. Ulan yolcular inmiyor diyorum. Niye inmiyorlar falan filan derken arka kapıyı açmadığım aklıma geliyor. Dolayısıyla inmemişler sanıyorum. Ama iniyorlar yani. Baksanıza. Şöyle hemen dış kamerayı alayım bir. Hepiniz inseydiniz abi. Zaten muhtemelen hepsi indi bu arada, onu söyleyeyim. Aa, dönüşte de şuraya mı uğramamı istiyor? Aa, buradan döndüreceğiz otobüsü. Aynen. Yolcu indirme işlemi bitti. İç kamerayı aldık tekrardan. Yolumuza devam ediyoruz. Buradan bir yerden dönmem gerekiyor. Ta ileriden döneceğim. Tekrardan geleceğim arkamdaki duraktan. Yolcu alacağım. Buradan da eve gideceğiz artık. Yani bizim şehrimize doğru gideceğiz. Oradaki işleri halledeceğiz. Yani o tarafa götüreceğiz yolcuları. Ne kadar çok uzattım bilmiyorum ama siz anladınız yani abi. Pek konuşturmayın beni. Oyunun sesini aç diyen arkadaşlar olmuş. Bu video biraz sesliyse eğer sesli bir şekilde yayınlayacağım. Çünkü çok da kısık atmak istemiyorum. Çünkü duymak isteyenler var yani. Belki şey yapabiliriz. Normal bir video benim ayarımda, bir video sizlerin istediği gibi vesaire yapabiliriz.
Böyle seçeneklerimiz de var. Otel keşfettik. Soldan gireceğiz abi içeri. Kaldırma birazcık sürtmüş olabiliriz. Yine sürtmüş olabiliriz. Önemli değil pek. Bunlar hep yol, su, elektrik olarak bize geri dönecek şeyler. Şöyle burada yavaşlayacağım abi. Öküzün biri cart diye atlayabilir yola. <clears throat> Evet, gelen giden yok. Bunda peron aynası falan var mı? Yok abi. Zaten olsa şaşardım, tamam mı? Geldik. Buradan da yolcularımızı aralım. <clears throat> Buyurun buyurun buyurun. Alo. Salut. Salut canım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hello.
Allô.
Hello. Arabadan sonra serbest olarak gördüm, yola atladım. Bu oyun böyle. Arabalar falan bizi bekleyecek ama trafik var maalesef. Kaynama. Ne oldu abi orada? Hadi abi, hareket edeceksiniz mi geldi? Hadi. Birbirinize yol vermeyin ya. Türkiye mantığı abi. Yol verirsen yol alamazsın. Yol vermeyeceksin ki yol alacaksın. Öyle düşüneceksin yani. Bizi mecbur buna düşündürmeye zorunda bıraktılar bu arada yani. Yanlış anlamayın dediğimi. Hemen linçlemeyin chatte. Yorumda. Önce Discord'a gelin. Kamerası falan güzel. Beğenen arkadaşlar var. Sağ olun. Buradan da selam olsun sizlere. Bence de güzel oldu. Onu söyleyeyim.
Allahu Ekber. Olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Tamam. Özür dilerim ya amca. Kusura bakma vallahi. Çok pardon. Fren tutmadı. Adamın arabasına çarptık ya, yazık. Ne, bizim paramız var. Biz yaptırırız da. Adam ne yapsın? İnşallah kaskosu vardır. Arada elim vitese gidiyor. Keşke vitesli olsaydım be. Keşke yani. Ha şimdi bu otobüste de vites kullanmak neye bileyim. Bu otobüste de vites kullanmazsın bu arada yani. Muhtemelen bunları da havaalanına bırakacağız. Havaalanından buraya çektik. Buradan da havaalanına bırakacağız. Ondan sonra işimiz bitecek. Aynı güzergahı izleyeceğiz yani. Sizin anlayacağınız. O yüzden kemerlerinizi bağlayın abi. Koltuklarınızı dik. Sehpalarınızı kapalı konuma getirin. Yolculuğun tadını çıkarın. Ne diyeyim yani. Bununla ilgili çok güzel bir ayar yaptım da ilerleyen zamanda sürpriz olsun. Böyle bir sahne değişecek mesela şu anda siz izlerken. Ben o sırada anons edeceğim. Ondan sonra öyle devam edecek. Ama ne zaman yaparız bilmiyorum. İnşallah yaparız. Hazırda var aslında ayarım da. Sesini gösterebilirim de. Neyse. Göstereyim mi lan? Dur dur, heves ettim bir saniye. İnşallah bozulmamıştır ayarı ama onu söyleyeyim. O dediğim olay şu. Mesela buna
Buna geçtim. Şu an sesim birazcık tuhaf duyuyor olsa oluyorsunuzdur. Tuhaf duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu şekilde olacak. Nasıl? Bir yorumlara belirtin bakalım.
Umarım olmuştur. Hadi bakayım. Biraz tuhaf geldi değil mi ses? Onu biraz daha böyle ayarlayıp anons bile yapabiliriz yani ilerleyen zamanda. Böyle şeyler düşünüyor kardeşiniz şimdi. Boş boş durmuyor yani. Ama siz bak, bunu tekrardan söylüyorum. Eğer o sahnenin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin abi. Bak böyle şeyler söylemiyordum normalde. Ama bundan sonraki videolarımda söyleyeceğim. Neden? Çünkü abi izleyen izlediğiyle çıkıp gidiyor. Lan bir beğen ya. Hakikaten şu beğen tuşuna bas, çok zor değil ha. Videonun aşağısında bir tane o böyle işaret var. Bir beğeneceksin, çekeceksin, gideceksin. Niye bak? Onu da söylüyorum. Neden? Abi beğendiğiniz zaman bize destek olmuş oluyorsunuz. Yani yayını yapan, videoyu yapan kişiye çok büyük bir destek olmuş oluyorsunuz. Biz bunları tam eyvallah oturduğumuz yerden belki de oyun oynayarak para kazanıyor olarak görüyor olabilirsiniz. Ki yorumlarda da geliyor. Çok normal yani, hakkınız söylemek ama bazı haksız olduğunuz noktalar var abi. Belki bu adam bu içeriği üretebilmek için ne taklalar attı.
Ya da nasıl vaktinden zaman ayırıp sizlere ne şekilde video çektiğini bilemezsiniz. Ondan sonra sıçmadan, sıvamadan bir toparlamaya çalışıyorum şimdi. Oturduğumuz yerden para kazandığımız doğrudur ama yani bu içerikleri üretmek, sürekli farklı şeyler yapmak, özellikle farming'de vesaire çok zor abi. Ön yargılı olmayın. Şu ön yargıları bir köşeye bırakın abi. Öyle konuşalım çünkü gerçekten bu kanayan yaramız. Maalesef ki insanlar çok duyarsız olmaya başladı bu konuda. Çok sinirlendiriyor beni durum ama. Bu durum beni ama. Bilmiyorum ya. Belki şimdi diyecek adam belki konuşmayı bilmiyor. Salak salak kameranın karşısına geçmişsin falan. Öyle değil abi. Öyle değil. Ha, banlanmak istiyorsan yaz tabii ki de. Ha, direkt banlarım bu arada, hiç şüphen olmasın da. Ya şu an sen yazdın ve banlandın. Ama ne bileyim ya. Yazmasan da olabilirdi yani. Gül gibi eğlenebilirdik. Discord'umuza gelip sohbet muhabbet edebilirdik. Neyse, sen kaybedersin. Yapacak bir şey yok. Evet, gece oluyor bu arada. İnşallah burası sondur. Çünkü... Hayır, nereye biliyorsunuz ya? Merhaba. Bizim son yerimiz değil miydi ya burası? Neyse, olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Aynadan da görüyorum bu arada. Hala inenler var galiba. Ha, bitmiş. Ufak ufak geriye çıkıyorum. Cam açma falan vardı. Onlar çalışıyor mu acaba? Oh be! Biraz camı açayım da rahatlayalım, bir şey yapalım ya. İçerisi hava alsın. Yemin ediyorum bu ne böyle ya? Oh be, otobüsün sesini duyuyoruz ha. Otomatik şanzıman sesi. Ne kadar güzel. Böyle yarıya kadar kapatabiliriz tekrardan. Kapattık. Şu anda da açıyoruz. Evet, direğe götürdük ama olsun, yapacak bir şey yok. Birazcık sesli gidelim değil mi? Otobüsün sesini duyalım. Camı hep bile açabilirim bu arada.
Klima kontrolünü falan bana vermedi. Onların hepsini otomatik yapıyor arkadaşlar. O yüzden hiç kendim ellemiyorum. Daha bir güzel oldu sanki. Sadece otobüs sürüyorum ben. Daha iyi oldu. Gidelim oraya da yolcularımızı bırakalım abi. Ya kaptanız lan biz. Şu güne şu gün. İstediğim gibi camımı açarım yani, hesap mı vereceğim? Arkadan bu uyarı geliyor şimdi. Kaptan camı kapatır mısın falan. Tabii ki hemen kapatırım. Allah Allah, kim açmış ki ya? Bu arada şu direksiyon fiyatları ne oldu abi böyle ya? Allah aşkına ne oldu? Camı kapatalım da net konuşalım. Birbirimizi duyalım. He? Direksiyon fiyatlarına ne oldu abi? 5000 liraya aldığımız ürünler. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, gözlerim kanadı. Geçen gördüm. Böyle bir şey olamaz dedim ya. Yalandır dedim belki. İnanmadım. İnanmak istemedim açıkçası ilk başta da. İlk yolculuk, tüm yolcuların inmesine izin ver diyor. Burada bitirelim. Tüm yolcularımız insin. Güzel. Yeni otobüsümüzü de sevdim. Zaten yeni haritaya da, ama harita diyorum. Yeni diğer otobüsü de merak ediyorduk açıkçası. Şimdi biraz daha iyi oldu bu. Güzel oldu. Bu şekilde devam edeceğiz yolculuğumuza, serüvenimize, videomuza. Sizler de umarım keyif alarak seyretmişsinizdir. Bana soracak olsanız ben gayet eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Mutlaka beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Benim için çok önemli. Çok teşekkür ederim tekrardan. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.